Rüyada kendini olurken görmek, kişinin kimliği ve varoluşu üzerine derin anlamlar barındırır. Bu tür bir rüya, kişinin kendini daha iyi tanıma arzusunu ve içsel bir dönüşüm sürecini simgeler. Aynı zamanda ruhsal bir uyanışın ya da farkındalığın başlangıcı olarak da yorumlanabilir. Kişi, bu rüya sayesinde kendi benliğini sorgulayabilir ve yaşamında yeni bir anlam arayışına girebilir. Olma durumu, bireyin kendine duyduğu saygı, özgüven ve yaşamı algılayış biçimiyle yakından ilişkilidir. Rüyada bu temanın öne çıkması, kişinin kendi varlığıyla barışık olup olmadığını sorguladığını gösterebilir. Bu tür rüyalar, hayattaki yerimizi ve kim olduğumuzu anlamaya çalıştığımız dönemlerde daha sık ortaya çıkabilir. Kişinin içsel dünyasıyla kurduğu ilişki, günlük yaşantısına ve kararlarına da yansır. Bu rüya, kişinin bilinç düzeyinde yeni bir farkındalık kazandığını ve ruhsal gelişim yolculuğunda önemli bir aşamaya ulaştığını gösterebilir. Aynı zamanda bireyin kendini daha yakından tanıma ve potansiyelini ortaya çıkarma isteğini simgeler. Rüya, içsel dünyaya yönelme ve derinlemesine bir keşif arzusunun da bir yansıması olabilir. Bu süreç, kişinin kendisiyle barışık olmasına ve yaşamında daha anlamlı adımlar atmasına katkı sağlayabilir. Rüyalarda karşılaşılan ortam, atmosfer ve renkler rüyanın anlamını daha derin bir seviyeye taşır. Bu unsurlar, bilinçaltımızdaki duyguları ve düşünceleri yansıtarak rüyanın mesajını daha anlaşılır kılar. Aynı zamanda geçmişte yaşanan deneyimlerin ve travmaların etkilerini işaret edebilir. Rüyalar kişinin kendini affetme ve içsel şifa bulma sürecini de sembolik olarak gösterebilir. Böylece rüyalar hem geçmişle yüzleşmeyi hem de iyileşmeyi destekleyen önemli bir araç haline gelir.